Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 18 Ocak Cumartesi günü gündüz Adana at yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. 9 koşulu bir yarış programı var. 2 altılı ganyan var Adana Hipodromu'nda. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Gelelim birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. Adana'da saat 14'te Maiden bir yarış, 4 yaşlı Araplar 1900 kumda start alacaklar. Burada favorimiz 4 numaralı Kosovalı Yiğit olacak. Kışvan Çizik'le son başarılı ikinciliğiyle. Rakip olarak ise kendisine iki isim önereceğim. 2 numaralı Black Equestrian Mehmet Ali Akgöbekli apranti kilo indirimini de almış. Ve bir de son isim olarak da 7 numaralı Seçkin diyorum. Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle sıralama birinci koşuda Adana'da 4-2-7. İkinci koşu şart 4 dişi 4 yukarı Araplar 2000 kuma çıkıyorlar. Yani burada iki tane at ön plana çıkıyor. Ben ikisini de ayırt etmeyeceğim. İkisi de Kaysbert yavrusu. 4 numaralı Herekli Mehmet Nuri Sunkar ve 1 numaralı Yener Sultan Mehmet Akyavuz. Tabii ki Herekli'nin yaklaşık bir 5 kilo avantajı var. Her iki safkanda handikap puanı olarak rakiplerinden bir hayli üst seviye. Ben 4-1-2 atla geçmek istiyorum. Tabii bu iki attan birine daha çok güveniyorsanız tek atmak için uygun bir yarış. Şimdilik ben ayırt etmek istemedim. 4-1 yazıp geçiyoruz ikinci koşu 2 atla. Üçüncü koşu handikap 16 4 yukarı İngilizler 2100 kum. Bu yarışta da zaten son yarışında da banko verdiğimiz ve çok da iyi bir form yakalayan 4 numaralı Monsieur Göksu Selim Kaya ile bir kez daha kazanmasını beklerim. 4 numara hem 7'li plase hem 1. altının 3. ayağı için bankomuzdur. Hani ikili oynamak isteyenler My Charlie'yi 7 numarayı düşünebilirler. O da çok çok uygun kilosundan dolayı. Ama 4 numara bankomuzdur. Bir kez daha belirtelim. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlayacak. Saat 15.30'da Adana'da 3 yaşlı İngilizler şart 5900 kum. Yani 7 atlı bir yarış ama çok denk isimler var bence. Sıralamamı hemen vermek isterim. 1 numaralı El Verdugo. İlk atımızdır burada Mehmet Salih Çelik'le. Rakip olarak kendisine 2 numaralı Flash Over Mert Ali Solmaz. 3 numaralı Kardeşov Mert Gökalp Arslan. Onun dışında 6 numaralı Beat of Darkness Müslüm Çelik ve son olarak 7 numaralı Wu Torok Mücahit Bayır'la 5 atta geçiyoruz. 4. koşudaki sıralamamız ikinci altının ilk ayağı için 1, 2, 3, 6, 7. Beşinci koşu satış koşusu 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte çıkacaklar. Burada ise favorimiz 10 numaralı Lider Tayınoğlu Müslüm Çelik'le, rakip olarak 9 numaralı Demiroğlu Doğan Mehmet Salih Çelik diyoruz. Arkasından 5 numaralı Çelik Demir Mehmet Akyavuz yazılmalı. Yine burada 3 numaralı Ekürler'den Kıvırcık Oktay İsa Akyavuz ve son olarak da sürprizi 2 numaralı Hakim Tay'dan beklerim. Aprantisi Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. Sıralamam 5. koşu için şu şekilde olmuştur. 10, 9, 5, 3 ön plandadır. 2 de sürprizde yeri olanlar için değerlendirilebilir. 6. koşuya geçtiğimizde kısa vade 7 dişilere ait 4 yukarı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Ben burada 3 isim yazmak istiyorum yarışa. 2 numaralı Madame Oracle çok formda, son iki yarıştır kazanıyor. Müslüm Çelik'le bir kez daha favori. 2 tane rakibi var. 4 numaralı Flying Spice Mehmet Salih Çelik ve 5 numaralı Martina Mehmet Akyavuz. Sıralama 2, 4, 5 şeklinde olmuştur. 7. koşuya geçtik. 4 yaşlı Araplar kısa vade 8500 metre kum pistte start alacak. Burada tabii 5 atlı bu yarışta çok özel bir safkan var. O da Katı Zamanı isimli safkan. Şu ana kadar koştu 9 kez kaba kum pistte hiç geçilmedi. Yine Selim Kaya'yla muhtemelen 1.05 ganyanı yine koşup kazanmasını bekleriz. Son iki yarıştırda zaten 1.05 ganyana koşuyor Adana'da 1400-1500'e kazanmıştı. Yine uygun rakipler arasında kazanması çok normal bir sonuç. Sınıf olarak daha üst seviye bir safkan 4 numara Banko ikinci altılılar için. 8. koşu meydan 4 yaşlı Araplar 1900 kuma çıkıyorlar. Bu koşuda ise 1 numaralı Cumalı Kazık'la başlamak isterim. Selim Kaya yine biniyor. Rakip olarak 2 numaralı Devlethan Mehmet Salih Çelik ve son olarak da 4 numaralı Serhanoğlu Hışman Çizik diyoruz. Sıralama 1, 2, 4. 8. koşuda 3 atla geçtik. 9. koşu handikap 16 4 yukarı Araplar 1400 kum, sürprize müsait bir yarış, dikkat etmek lazım bu koşuya da. Ben biraz fazla at yazmak isterim. 4 numaralı Endorfin'le başlayacağım Selim Kaya ile. Rakipleri 5 numaralı Mira Alem. Öncelikle Hışman Çizik'le yazılmalı. Onun dışında burada 3 tane daha safkan söylemek istiyorum. 4-5'in arkasından 7 numara Rajbera Müslüm Çelik. O da son iki yarıştır kazanmış bir isim. 8 numara Ateş Ayaz Ercan Çankaya. Ve son bir isim daha söylemek isterim. O da 12 numaralı Palas Ali uygun kilosuyla Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ikincilik serisini bitirebilir. Sıralama son koşu için 4, 5, 7, 8, 12 şeklinde 5 atla geçtik son koşuyu. Böylece 9 koşu kısaca sizlere analiz ettik. Tabii ki son karar sizlere ait. Bu videonun arkasından İstanbul akşam tahminleri de olacaktır. Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dilerim.